Merhabalar. Yasmin Nefis Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün 31 Aralık 2021. 2021'in son günündeyiz sevgili dostlarım. Herkese mutluluk, sağlık, huzur diliyorum. Bugün size sürpriz yaparak son videomu <laughs> Evet, Huni, anne oğul olarak, Huniler olarak karşınıza çıktık.
Hunililer olarak.
Bu da benim ortanca oğlum. Bir görün istedim. Kameramanım bu sevgili dostlar.
Şapka, yılbaşı şapkalarıyla.
Size sürpriz yaptık sevgili dostlarım. Bugün sizlerle birlikte kırmızı pancar soslu bir pasta yapacağız. Size özel sürpriz bir pasta yapacağım. İnşallah sizler de bunu yaparsınız. Gerçekten çok güzel oluyor. Biz bir provasını yaptık değil mi oğlum? Yedik.
Şurada duruyor zaten de çok az kaldı.
Evet, evet, küçükleri kaldı.
Ya
Ben bir prova yaptım. Tadını beğenmeden size de atmak istemedim sevgili takipçilerim. Çünkü sizlere seviyorum, sizlere saygı duyuyorum. Sizlerin kötü bir şeyler yapmanızı, kötü bir şeyler tatmanızı istemem. Severek ve beğenerek yapmanızı isterim. Böyle
Şimdi bu video normalde yılbaşı videosu olacaktı ama şu an çektiğimiz için saat kaç?
Öpücük atıyorum hepinize. Evet.
7 galiba.
Saat 7, 5 saat sonra 2022'ye giriyoruz sevgili dostlarım.
Yani aslında 1 Ocak gibi bu videoyu atmış olurum ben kanala.
Evet, gece benim oğlum atar. Şu an zaten saat 7. 7'ye 10 var. 2021'in son saatlerini yaşıyoruz sevgili arkadaşlar. 2022'ye giriyoruz. Bakalım 2022 herkese çok güzel günler getirsin. Herkes çok güzel günler geçirsin sevgili takipçilerim. Sizlerle birlikte 2022'de yemek yapmaya devam edeceğiz.
Şimdi yemeğe.
Şimdi bir de ben bunu da göstereyim sevgili takipçilerime. Arkadaşlar bu da benim sevgili eşimin bana yılbaşı hediyesi. Çiçek sepetinden ısmarlamış. Getir oğlum, yakından çek. Burada şöyle notumum var ama bunu açmam. Bu özel çünkü. Bunu sizlere gösteremem. Özel.
Çiçek işte yani gül.
Bu şekilde arkadaşlar.
Daha doğrusu güller.
Kendisi şu an Yunanistan'ı geçti gemide ama çiçeği geldi. <laughs> Bu şekilde sevgili dostlarım. Şöyle çiçeğimle birlikte size bir poz vereyim. Enerji göndereyim. Enerjiniz çok olsun arkadaşlar. 2022'ye giriyoruz. Şimdi ben çiçeğimi salonuma götüreyim, geliyorum oğlum. 2021'in son tatlısı ve kırmızı pancar soslu ıslak kek yapacağım. Bir nevi pasta gibi düşünün ya da tiramisu'nun alt tabanı gibi gene yapacağız. Şimdi benim malzemelerim, önce kekimin hamurunu hazırlayalım.
Pancar, kırmızı pancar soslu ıslak kek diyelim biz bunu oğlum. Adını öyle söyleyelim takipçilerimize. İlk evvela arkadaşlar 4 yumurtamı
Valla ben tad olarak
neye benzemiş?
ya tiramisu'nun pancarlı hali ama pancarın da tam tadı gelmiyor.
Anneciğim bir dakika. Görüyor musun? Pancarı yaptım ben arkadaşlar. Onu size anlatacağım. Yumurtalarımı yıkadım ben. Allah Allah, yumurtayı kıramadım. Elim ayağım karıştı. 4 yumurta sevgili takipçilerim. Şapkamı ben çıkartmayacağım. Şapkamla yapacağım bugün size tatlımı. Dursun şapkam. Böyle veda ederim. Bugüne özelde kırmızı giydim. Şimdi 4 yumurta, 1 bardak şeker, bir çırpalım bunu. Bunu fırına atalım. Bu pişerken biz de muhallebisini yapalım. Ayrıca arkadaşlar ben burada Rus salatası için patates ve havucumu haşlıyorum. Bezelyem dolapta. Ben bugün akşam yılbaşı menüsü olarak fırına tavuk vereceğim. Hem konuşayım hem elim işlesin hem çenem. Arkadaşlar Rus salatası yapacağım. Fırına tavuk ve patates vereceğim. Klasik pilav yapacaktım ama Deniz anne yapma dedi. Çok oluyor, ağır oluyor dedi. Ondan sonra paçanga böreği saracağım. Çiğ köftemiz var hazır. Çorba morba çok oluyor arkadaşlar. Onları çorba falan yapmayacağım yani. Çünkü 2 kişi eksiyiz. Eşim ve oğlum yok. O yüzden 3 kişiyiz. Yeter bize bu kadar.
Hatta iki kişiyiz. Barış yemeyecek lütfen.
Barış da yemeyecek. Evet, biz anca yeriz. Bir bardak da un kattım şu bardakla arkadaşlar. Kabartma tozumu da katayım. Bir paket kabartma tozu. Hiç bunda yağ falan hiçbir şey yok. Bu tiramisu'nun alt tabanı. Bunda da kullandım ben. Gayet güzel oldu. Yani tiramisu'ya kullandığım pasta kekimi bu pastada da kullandım. Çünkü hep bunlar aynı şeyler arkadaşlar. Bir tane örnek reçetenizi, bir tane örnek tarifinizi bazı şeylerde hep kullanabilirsiniz. Kakao mu yapalım, şey mi yapalım oğlum? Beyaz mı yapalım? Sence keki?
Neyi o?
Keki. Kakao mu yapalım yine?
Kakao yapalım, kakao.
Tamam. Şöyle baksana oğlum, göster keki. Çırpma kabında şöyle iyice şey yaptım. Şimdi arkadaşlar kakaosunu katıyorum. Şöyle kontrollü katayım ben yine. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar bir katalım. Hem ölçüde size de ölçü vermiş olurum. Şunlar da çöplerimiz. Onları şimdi hep kaldıracağız.
Şimdi kakaosuyla bir karıştırayım. Sonra kalıbımı yağlayacağım. İşte ben bundan korkuyordum. Her zaman arkadaşlar böyle bu kakaoyu karıştırırken son anda hep böyle sıçrar etrafa. Hı. Çok da siyah olmasın oğlum. Bence yeter. Hı? Evet. Vanilyamız yoktu işte. Onu unuttuk almayı. Şimdi ben oğlum fırçamı getireyim. Ben şimdi kalıbımı yağladım. Şöyle. Şurada neden bir yer boş kalmış? Heh. Şimdi bu kalıbımı yağladım. Şimdi döküyorum.
Tam tersi şekilde döksene.
Evet, kekimizi döküyoruz. Bugün çok az pişireceğim oğlum. 180'de hemen alacağım. O gün kuruttuk biraz. Spatula mı? Spatula verebilir misin oğlum bana ya? Ya da sen bu kadarını sıyır istersen ya da hiç sıyırmayalım.
Nerede?
Tamam, yok yok. Yeter. Zaten o gün de çok kabarmıştı.
Şimdi onu fırına.
Evet, fırına vereceğim oğlum. Bu pişerken ben beyaz muhallebisini yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi fırına ben bunu veriyorum. Fırında açmayı unutmuştuk. Neyse.
Şimdi?
Şimdi şeye geçiyoruz oğlum, muhallebiye. Şimdi arkadaşlar muhallebisinde 2 bardak süt. Sütümü döktüm. Şöyle 1 bardak şeker. 2 yemek kaşığı un. Tabi vanilyamız yok burada. Vanilyamız olsaydı çok güzel aroma veriyor. Unuttum Deniz sana aldırtmaya. Şimdi muhallebisini yapmaya başladık. İkisini de böyle biraz ılık gibi olunca sıcaklıkları, ilk sıcaklıkları çıkınca şey yaparız.
Bu arada keki kaç derece?
Birleştirmeye geçeceğiz ve kekin daha üzerine kek 180'de oğlum. Kekin daha üzerine granül kahve suyla sütle karıştırıp onu dökeceğim.
Kaç dakika pişecek kek?
Isıt. Ha?
180'de kaç dakika?
Herhalde bir 20-25 dakikaya kadar pişer. Patatesimle havucum da haşlandı gibi bir şey.
Rus salatasını da gösterelim mi tarifini takipçilerimize? Hı? İstersen gösterelim. Birazdan çünkü onu da yapabilirim Deniz. Geliyor ona da sıra. Şöyle bezelyemi çıkardım. Burada da tavuğum var sevgili takipçilerim. Burada tavuk var. Onu tepsiye şimdi dizayn edeceğim. Şurada yoğurtlu çorba var aslında. Belki ben içerim yoğurtlu çorbada. Rus salatası var dediğim gibi menüde. Ondan sonra böyle arkadaşlar bizim bugünkü yılbaşında yemeğimiz böyle. Şimdi ben Rus salatasını belki sizlerle beraber yapabilirim. Evet, takipçilerimize yapalım oğlum Rus salatasını. Keki birleştirmeden önce bu da arada çıkar yani. Koyulaşmaya başladı. Yavaş yavaş. Şimdi bu sosu da anlatacağım ben. Pancar sosunu. Onu dökerken anlatacağım oğlum kekimizin üzerine. Değil mi?
Hı.
Rus salatamız için şuradan bir kase çıkarayım ben şimdi. Anneciğim. Doğrayıp onu da karıştıralım. Doğrama tahtamı getireyim oradan. Koyulaştı bakın arkadaşlar. Hı. Şöyle ben bunu birkaç kaynatmadan sonra alacağım ya. Fazla şey yapmayacağım sevgili takipçilerim. Rus salatamın hazırlıklarını ben hemen yaptım. Vallahi Rus salatası da yetişti yani. Şöyle bir koyayım. Şöyle kese yoğurdu kattım.
Şu an fırında bu arada.
Kek fırında.
Kek.
Biraz mayonez. Göz kararı yapıyorum arkadaşlar ben Rus salatamı. Mayonezi fazla olmasın. Sarımsaklarımı da getireyim. Şöyle Zaten şimdi çırpacakla çırpacağım. Heh. Biraz daha yoğurt alayım ya. Yoğurdu bol olunca güzel oluyor. Evet. Bunu böyle alalım. Şimdi bunu böyle alalım. Şimdi ben bunu bir çırpayım. Mayonez ve yoğurt karışımı. Evet. Şimdi doğramaya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi havuçlarımdan başlıyorum. Bayağıdır ben Rus salatası yapmamıştım. Değil mi anneciğim? Yani geçen sene yılbaşında yaptım belki.
Hmm.
Yok, bir ara bir yaptım. Pardon. Aslında ben bunu elimde daha hızlı doğrarım oğlum. Vallahi arkadaşlar ben elimde doğrayacağım. Ben elimde daha hızlı doğrarım.
Tamam.
Şunlar bölünmüş. Şunları koyalım. Ben sarımsaklarımı da rendeleyeyim içine. Evet, şimdi turşularımızı doğruyoruz. Şimdi turşularımızı burada doğrayabiliriz. Bak ya, kesilmiyor. Allah Allah, salatalık sırmaşık gibi olmuş. Gıcır gıcır kayıyor baksana.
Kek koktu. Sevgili takipçilerim. Yakmayalım oğlum, geçen günkü gibi değil mi?
Çok da yanmamıştı geçen günkü.
Ha, ne bileyim oğlum. Bezelyesine bakalım. Az gelirse tekrar katarız.
Tam ters şekilde koysan.
Evet, şimdi karıştırıyorum arkadaşlar. Bir tek sarımsağımız kaldı. Bir turşusuna bakayım ne kadar olmuş. Aslında şu tabakta karıştıracaktım anneciğim. Bu tabağı alacaktım. Tabağımızı bulaştırdık karıştırırken. Şunu da doğrayayım Deniz. Ve sarımsakları kaldı. Vallahi bu salatası güzel oldu. Güzel oldu arkadaşlar. Şunları ben bulaşıkları lavaboya atayım. Şöyle çok az da sıvı yağ. Sevgili takipçilerim, tamam.
5.
Şöyle çok az bir sıvı yağ kattık parlaklık vermesi için.
Ne oldu?
Tamam. Bunu da böyle alalım. Arkadaşlar şimdi kekimi ters çevirdim. Evet.
İyi, güzelce çıktı gene. Bak bu seferki yumuşaklığı çok daha güzel olmuş. Gördün mü oğlum? Bak gene kurumak üzereymiş. Kekimizi gösteriyor musun yakında?
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar süt ve granül Nescafe kahve. Ha şöyle küçük parçacıklı granül kahve diye geçiyor. Nescafe'nin granül olanı. Sütle karışık onu 2 yemek kaşığı kadar onu böyle bir sos hazırladım. Sos yaptım. Şimdi ıslatıyorum. Bakayım. Aslında çok mu sıcak? Ama çeksin değil mi?
Zaten şey tiramisu tadını bu veriyor.
Evet.
Ben bir Barış'a bakayım. Abi Şahin yap.
Bak annem.
Evet. Daha ampulle oynuyor.
Oynasın. Kenarlarını sileriz. Oh, çok döktük. Neyse bir peçeteyle silerim ben. Şu yanları kuruyor oğlum nedense kalıpta. Ben onu çözemedim. Hı?
Hı.
Sen sonradan yediğinde yanları kuru değil değil mi çok?
Yok ya, yeniliyor.
Hı. Bir bakalım. Evet. Şuraları yumuşadı. O tarafa geçince oğlum hep damlat şey yaptım, akıttım ya. Sileceğim ben hep peçeteyle o kenarlarını. Pastamızın son görüntüsünü göstereceğiz. Şu ıslatma işlemini bitireyim.
Bence dök geri kalanını da oraya.
Asıl önemli olan şuraları oğlum, kenarları. Bu çok güzel bir tat veriyor arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi
Tam tersi şekilde şey yapsana.
kremamızı döküyoruz. Şunu bulaşıktan oraya alsana oğlum. Bak gene orada kremayı bu sefer de döktük. Bunun altı sıcak mıymış ya? Soğutmaya çalıştım sevgili takipçilerim.
Hı. Kremanın tadı nasıl oldu?
Güzel.
Güzel değil mi?
Böyle tatlı ile ekşi arası bir havası var.
Ay şey katmayı unuttuk Deniz bu sefer.
Hı.
Labne peyniri.
Ha, bence çok da bir şey değişmemiş.
Öyle mi diyorsun? Arkadaşlar labne peyniri katmayı unuttum. Neyse. Bakayım. Evet güzel ya. Ha? Değil mi?
Hı.
Damla çikolatalarımızı koyalım. Labne peyniri katacaktım. Malzeme çıkarmayınca bak unuttum. Hı. Şimdi şu ılık mıydı oğlum şu?
Hı. Ilık da ama tabii orada az kaldığı için belki öyledir ama.
Şimdi arkadaşlar
Onu nasıl yaptın?
bunu da anlatacağım. Onu şimdi kaşık alayım, kaşıkla dökeyim onu da yavaş yavaş. Şimdi arkadaşlar bu da şey kırmızı pancar. Bildiğimiz kök sebze, kırmızı pancarı ben bir bardak şekerle, bunu daha sonra göstereceğim ben oğlum takipçilerimize. Şeker, limon, çok az bir limon tuzu. Ondan sonra kaynattım. Sonra bunu koyulaştırdım. 2 gündür bu böyle duruyor. Bakın arkadaşlar. Şöyle kıvamlı bir sos oldu. Tabii ben bunu ilk yaptığım gün böyle değildi. Bu durdukça böyle oldu ve nişasta var arkadaşlar. Şeker, nişasta, kırmızı. Bunu sonra anlatalım ama
Ha, katarken anlat. Ha, pancar tadı gelmiyor ama. Benim en çok sevindiğim şey oydu <laughs> yerken.
Deniz anne katma pancar, pancar direkt katacağım zannetti çocuk. Öyle yap.
Dediğim gibi ben tiramisu'nun farklı bir tarzını yemiş gibi hissettim.
Taştı mı oğlum?
Yok. Ama şimdi taşacak tam şuradan.
Bak bu sosu yapıp 2 gün bekleteceksin oğlum. Ondan sonra kullanacağım pastaya. Daha güzel oluyor. O gün çok cıvıktı değil mi?
Hı.
Yani ben o günkü hiç beğenmedim. Taşıyor. Taşsın. Hı? Tamam.
Böyle.
Neyse kalsın böyle. Hı. Donsun şöyle.
Çikolata, damla çikolatalar tutsun onu. Arkadaşlar görüyorsunuz kırmızı pancardan bir sos elde ettik. İlla ki yani vişneye gerek yok. Ben bu kırmızı rengi istedim. Kırmızı rengi elde etmek için ben bunu istedim ve çok da faydalı. Hem çocuklar bunu böyle yemiş olacak. Bu şekilde.
O zaman kapanışı yapıyoruz.
Evet. Şuradan aktı anneciğim. Aksın. Ha?
Hı.
Şelale gibi oldu. Neyse aksın bakalım. Evet. Arkadaşlar kırmızı pancar soslu bizim yılbaşı pastamız böyle oldu. Ben sizlere yılbaşında böyle bir pasta yapmak istedim. Yumuşamaya başladı. Evet arkadaşlar. Rus salatamı da duralım. Şunu alayım. Şöyle göstereyim. Şimdi ben tavuğumu fırına vereceğim arkadaşlar. Şimdi onunla uğraşacağım. Buraları toplayıp.
Saatte 8 oluyor.
8 oluyor. Ondan sonra biz de anca acıkırız. Evet. Şöyle Rus salatam. Kırmızı pancar soslu pastam. Fırında tavuğumu yapacağım arkadaşlar. Patates de olacak tabii tavuğun yanında.
Haydi kapatalım.
Pastamı elime alıp öyle mi kapatalım?
Ne oldu?
Evet. Bu sene 2022 arkadaşlar ben böyle bir pasta yaparak girmek istedim. Geçen sene sizlerle beraber baklava yapmıştık. Gel oğlum. Oğlum da geldi. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu, sağlıklı, huzurlu yıllar dilerim arkadaşlar. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bugün 100. yemek vlogumu çektim ve 300. video. Bugün size sürprizim bu pastaydı arkadaşlar. 300. video ve 100. yemek vlogda ve yılbaşında sizlerle buluşmuş olduk. Hoşça kalın.